Herkese merhaba arkadaşlar, Blackpink üyelerinden Rose ve Lisa'nın soloları çıkacakmış, öyleyse videoya geçelim. 30 Aralık YG Blackpink üyeleri Rose ve Lisa'nın nihayet beklenen solo çıkışlarını duyurdu. Blackpink 2016 Ağustos'unda çıkış yaptı ve o zamandan beri sadece Jennie solo çıkarmıştı. O zamandan beri Blink'ler uzun zamandır grubun diğer üyelerinden solo şarkılarla çıkmalarını istiyorlar ve sonunda gerçek olacak sanırım. Şarkıların henüz çıkış tarihi bilinmemekle birlikte YG solo çıkışları için video klip çekileceğini ve solo müzikleri için gerekli adım attıklarını söyledi. Jisoo'nun gelecekte solo bir çıkış yapacağı da söyleniyor. Ancak Snowdrop dizisinin çekimlerini bitirene kadar olmayacak. Zaman dilimleri de dahil olmak üzere daha spesifik ayrıntıları daha sonra resmi bir duyuruda yayınlayacaklarını söyledi. Bu Blink'ler için inanılmaz derecede heyecan verici bir haber. Herkes bu yetenekli idollerin ne tür konseptlerle ortaya çıkaracağını merakla bekleniyor. Beklemede kalın, bir sonraki videoda görüşmek üzere.